Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Hoca. Temel kavramların ikinci testinden devam ediyoruz. Yine 20 soruluk bir testimiz var. Çözerek öğreneceğiz yine. Hemen testimize başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. ABC birbirinden farklı birer rakam olmak üzere ABC'nin en küçük değerini soruyor. Birbirinden farklı ve en küçük olması için ne yapmamız lazım? En küçük rakamları kullanmamız lazım. 0'ı, 1'i ve 2'yi kullanıyorum. Topladığımızda kaç yapar? 3 yapar. Birbirinden farklı demeseydi 3'üne de 0 verebilirdik. Evet, diğer soru. ABC birbirinden farklı birer rakam olmak üzere A çarpı B artı B çarpı C ifadesinin en küçük değeri kaçtır? Bu tarz sorularda arkadaşlar bakın dikkat edin, iki tane terim var burada aslında. Ortak olarak B'ler ortak. Bunları ayrı ayrı düşünmeyelim. Bunu biz B parantezine alıp B ortak olduğu için A artı C olarak düşündüğümüzde birbirinden farklı birer rakam dediği için en küçük değer B'ye direkt 0 verdiğinizde diğeri ne olursa olsun arkadaşlar sıfırlanıyor. Şimdi isterseniz tabii ki B'ye burada da 0 verip soruyu çözerdiniz ama bazı sorularda burada ortak olanı paranteze almanız gerekebilir. Şimdiden söylemiş olalım. Yani cevabımız en küçük 0'dır. 4A ifadesi bir tam sayı belirttiğine göre aşağıdakilerden hangisi daima bir tam sayı belirtir? Arkadaşlar şimdi 4A bir tam sayı belirtiyorsa şimdi A'yı her zaman tam sayı düşünmememiz gerekir. Mesela A'mız aslında 1 bölü 2 olabilir, 1 bölü 4 de olabilir. Çünkü 4 ile çarpıldığında tam sayıya eşit olur değil mi? Yani 4 çarpı 1 bölü 2'den ne yapar? 2 yapar. 4 çarpı şöyle diyelim 4 çarpı 1 bölü 4 dediğimizde de sonuç 1 yapar. Yani A sayımız tam sayı da olabilir, 1 bölü 2 de olabilir, 1 bölü 4 gibi bir sayı da olabilir. Demek ki hangisi daima tam sayı belirtir diyorsa 4A'nın katlarını düşünmemiz lazım arkadaşlar. Her zaman 4A'nın katlarını bulacağız şıklarda. Cevabımız 8A diyeceğiz. Yani 1 bölü 2 olmuş olsa 2'nin katlarını da alabilirdiniz. 2'nin bütün katları olabilir ama şimdi 1 bölü 4 de olma ihtimali olduğu için 4'ün katlarını almak doğru olacaktır sizin için. Evet, devam ediyoruz. A ve B birer doğal sayı, toplamları 36 olarak verilmiş. A çarpı B'nin en küçük değeri kaçtır diyor. Bakın farklı doğal sayı sıfırdan farklı ya da sayma sayısı demediği için bir tanesini 0 diğerini 36 alabileceğiniz için çarpımları ne yapar? 0 yapar diyeceksiniz. En küçük değeri 0'dır.
X, Y, Z birer rakam olmak üzere x eksi y bölü z ifadesinin değeri en çok kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bir kere kesirli bir ifadenin en çok olabilmesi için paydanın yani alt kısmın olabildiğince küçük seçilmesi lazım. Şimdi buraya 0 seçemeyeceğimiz için en küçük ne seçeriz? 1 seçeriz değil mi? Birbirinden farklı da demediği için hemen şunu diyebilir miyiz? X'e 9 verelim, daha büyük sayılar olsun. Y'miz de 0 olsun ki 9 eksi 0'dan 9 bölü 1 olsun. Yani cevabımız maksimum değerde olsun. Yani Edirne olsun. K ve M birer doğal sayı. K çarpı M eşittir M artı 8 olduğuna göre K'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Bakınız burada arkadaşlar yine M'yi görüyorsunuz iki tarafta da. Hemen bunu ben bu tarafa atarsam M'yi de, yani burada KM eksi M eşittir 8 olur. Burada M parantezini aldığımızda K eksi 1 olarak ne yapabiliriz? Bu ifadeyi yazabiliriz. M'ler ortak olduğu için M'yi başa aldım. Arkadaşlar K'nın alabileceği en büyük değeri sorduğu için burada şu ifadeyi çok, bu ifadeyi mümkün olduğunca az seçmemiz gerekecektir. Doğal sayı dediği için ben bunu M'ye 1 diyorum. Buraya 8 diyorum. K eksi 1 8 ise K'mız nedir arkadaşlar? 9'dur diyebiliriz. En büyük değeri 9'dur. A ve B birer negatif tam sayı. A çarpı B 12 ise toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar birer negatif tam sayı. Şöyle düşünün, 12 yapacak şekilde. Atıyorum eksi 1 çarpı eksi 12 diyebilirsiniz. 12 yapar. Eksi 2 çarpı eksi 6 diyebilirsiniz. Eksi 3 çarpı eksi 4 diyebilirsiniz değil mi? Bu şekilde eksi 4 çarpı eksi 3 yani terse döner bu. Şimdi toplamı en çok dediği için negatif sayılarda toplam çok çıkmasını istiyorsak sıfıra yakın hangisi ise onu yapmamız lazım. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar nedir? Eksi 13 yapar. Bu ikisininki eksi 8 yapar. Bu ikisininki eksi 7 yapar. Hangisi daha çoktur? Tabii ki eksi 7 değerimiz daha çoktur. ABC birer doğal sayıdır. ABC çarpımı 72 ise diyor 3 basamaklı en büyük ABC sayısı nedir? Arkadaşlar şimdi 72 yapacak 3 tane rakamın ya da sayının çarpımı diyeceğiz ama ABC burada rakam almamız gerekiyor. Çünkü bir sayıyı oluşturan bunlar birer sembolik ifade rakamdır bunlar. Yani en büyük dediği için hemen ne yapalım?
9 olsun, 8 olsun. Çünkü çarpım tablosunu biliyorsak eğer 9 kere 8'in 72 olduğunu biliyoruz. C'ye de 1 seçtiğimizde ne yapar arkadaşlar? 981 olduğunu görürsünüz. Yani burada bunu 1, bunu 8, bunu 9 seçmenin bir mantığı yok. Çünkü en büyük değeri sorduğu için arkadaşlar ben A'ya maksimum olabilecek, B'ye maksimum olabilecek, yani basamak değerine göre maksimum seçiyorum. Buna göre küçük deseydi 189 da diyebilirdik ya da artık soruya göre değişecekti. A, B, C birbirinden ve sıfırdan farklı birer rakamdır diyor. A eksi 3B artı C en çok kaçtır diye soruyor. Birbirinden farklı ve sıfırdan farklı dediği için arkadaşlar çok istiyorsak çıkacak, elden gidecek olan şeylere mümkün olduğunca az değerler vermemiz gerekiyor. B'ye 1 değerini veriyorum. C'ye arkadaşlar 8 değerini veriyorum. A'ya da 9 değerini veriyorum. Bakın A'ya ve C'ye isterseniz değişik, yani buna 8 buna 9 da verebilirsiniz. Sonuçta ikisi de aynı katsayıya sahiptir. Topladığımızda 9, orası eksi 3 oldu. Artı 8'den toplamda 6 oldu burası. 8 daha ne yapar? 14 değerini bulmuş oluruz. X ve Y birer doğal sayıdır. X artı 5y 34 ise x'in alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor. Yapmamız gereken arkadaşlar, x'i az seçeceksek y'ye bol miktarda sayı vermemiz lazım ki 5 ile çarpıldığında 30'a yakın bir şeyler elde edelim. Yine çarpım tablosunu hatırlayın. 5 kere 6 30 yapar değil mi? Yani buraya da ne kalır? 34 olması için x'imize 4 kalır. Doğal sayı dediği için mecburen bunu veriyoruz. Evet, x, y, z pozitif tam sayılar olmak üzere çarpımları 18, y ile z'nin toplamı da 7 ise bunun en küçük değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar en küçük değer bulacaksak mecburen burada birbirine yakın değerler elde etmemiz gerekiyor. Mesela 18 yapan en yakın değer nedir? Hemen söyleyelim. Mesela 6 kere 3. Burada 3'ü kullandığımızda burada 4'ü kullanmamız gerekiyor ki 7 olsun. Pekala diyeceksiniz ki buna 3 buna 6 versek arkadaşlar. Öyle de yapabiliriz. Bakalım hangisi daha az geliyor, buna bakalım. Mesela x'imiz 6, y'miz 3, z'miz 4 iken y'miz 3'tü. Şuraya 3 yazalım. Z'miz 4 dedik. 6, 3, 4. Toplamda 13 yaptı. Şıklarda bile yok. Demek ki diğerini vereceğiz arkadaşlar. Hemen şunu siliyoruz. Şöyle silelim. Baştan alalım şunu. Yani ben buna 3, buna 6 veriyorum. Buraya 6, buraya 1 veriyorum. Bakın daha düşük değerler çıkacak. Yani 3, burası 6, buraya da 1 verdiğimizde toplamda en küçük ne çıktı arkadaşlar? 10 değeri çıktı.
Evet, x, y, z birer tam sayıdır diyor. Çarpımları 15, x çarpı z de eksi 8 ise x çarpı y artı z'nin eşiti kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın bu ikisinde de ortak olan x'ler var. Çarpımlarda 15 ve eksi 8'in ortak bir çarpanını aramamız gerekiyor. 15 ve eksi 8'de arkadaşlar ortak olarak ne vardır? 1 değeri vardır değil mi? Ya da eksi 1 değeri olabilir. Neden diyeceksiniz? Bu soruda aslında şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi x çarpı y artı z'yi sorduğu için bakın bazen sorularda bunu yapmak aklınıza gelsin. Taraf tarafa topladığımızda yani xy artı xz'yi topladığımızda 15 eksi 8'den ne gelir? 7 gelir değil mi? X parantezinde y artı z'yi yazabilirsiniz. Eşittir 7. Zaten size bunu sormuyor mu? Yani x çarpı y artı z'yi soruyor. Yani cevabımız 7'dir diyeceğiz. Evet, x, y, z birer pozitif tam sayı olmak üzere diyor. Bu ifade 63'e eşitmiş. X'in en küçük değeri kaçtır? X'e tabii ki az değerler bulmak için y ve z'ye olabildiğince mümkünce büyük değerler vermemiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar pozitif tam sayı demiş zaten. 63'e yakınlaştırmamız lazım. Mesela 7 kere 8 56 değil mi? 7 kere 8 56. 56'dan 63'e varıncaya kadar 7 olur. Buna ben 1 versem 6. Bu da ne yapar? 1 mi olur? Farklı diyor mu? Demiyor. X, Y, Z birer pozitif tam sayı diyor. Farklı deseydi ben biraz daha değişiklik yapacaktım. Şu an ne oldu arkadaşlar? 1 oldu. Artı 6 oldu. Artı 7 kere 8'den 56. Burası kaç yaptı arkadaşlar? 62, 1 daha 63, yani değeri verdi. En küçük ne olur? X 1 olur diyeceğiz. X, Y, Z birer doğal sayı olmak üzere X, Y, Z toplamı 12 diye vermiş. Olduğuna göre X artı Y artı 2Z en büyük değeri. Bakın buradaki püf nokta şurası 2Z. Demek ki Z'ye ne yapmamız lazım? Daha çok çıksın diye daha büyük değer vermemiz gerekiyor. Zaten arkadaşlar X artı Y dediğimiz olay burada aynısı var. Şuradaki X artı Y, buradaki X artı Y. Yani ben buraya 0 bile versem, buraya 12 verdiğimde 2 kere 12 olacağı için burası yani 24 değerine ulaşacaktır. Yani ben buraya 11 vermiş olsam buraya 1 diyecektim. 2 kere 11'den 22, 1 daha 23 olacaktı. Daha küçük bir değer olacaktı. Demek ki doğal sayı dediği için, birbirinden farklı demediği için 0 seçebildiğim için yani maksimum değeri ben burada 24 yazabilirim.
Evet, x ve y birer doğal sayıdır diyor. X üzeri y eşittir 8 olduğuna göre x artı y'nin en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar bir üslü sayı var karşınızda. 8 yapan bir üslü sayı ne olabilir derseniz mesela aklımıza 8'in birinci kuvveti gelir değil mi? 8 yapan. Bir de 2'nin 3. kuvveti gelir 8 yapan. Pekala x artı y toplamı en büyük ne olur diyor. 8'e 1 mi yoksa 2'ye 3'ü mü topladığımızda? Tabii ki 8 ile 1'i topladığımızda x ve y arkadaşlar ne olur? Toplam 9 olur diyeceğiz. X, Y, Z birer pozitif tam sayıdır demiş. X, Y, Z toplamı 9 ise diyor çarpımı en büyük kaç olur diye soruyor. Birbirinden farklı demediği için arkadaşlar 9 sayımız burada 3 sayının birleşimi olduğu için her birine ben 3, 3, 3 diyebilirim. Farklı dememiş. Birbirine ne kadar yakın seçersem çözüm çarpım o kadar büyük çıkacaktır. Yani cevabımız arkadaşlar 27'dir diyeceğiz. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. X eksi Y 5, Z eşittir 6 eksi Y. Hemen şöyle diyebilir miyiz? Mesela bakın soru çözerken bunu yaptıkça arkadaşlar görebilme kabiliyetiniz artacak. Eksi y'yi bu tarafa attığımızda bakın soruyu düzgün olarak tam okumadım bile. X'imiz y artı 5'e eşit olur değil mi? Peki Z'miz burada ne olur? Aynısını yazıyorum. 6 eksi y. Pekala topladığımda ikisini ne olur? Arkadaşlar x artı z'miz gelir değil mi? Evet. Karşı tarafı topladığımda artı y eksi y'yi götürür. 6 5 daha ne yapar? 11 yapar. Zaten bana x artı z'nin toplamını soruyor. Yani cevabımız 11'dir diyeceğiz. X bir tam sayıdır. 36 bölü 2x artı 1 ifadesi tam sayı olduğuna göre diyor x'in en büyük değeri kaçtır? Yapmamız gereken şu arkadaşlar. 36'nın alt tarafının şuranın büyük olmasını istiyoruz. Pekala 36'yı en büyük neye bölersek tam sayı olur? Tabii ki kendisine bölersek. Yani burayı 36 seçersek değil mi? Peki 2x artı 1 eşittir 36 seçtiğimizde yani buradaki x bir tam sayı çıkar mı? Çıkmaz değil mi? Çünkü 1'i buraya attığımızda 35, x'imiz tam çıkmaz. Pekala 36 seçemiyorsak 36'nın büyüğü yani böleni olan en büyüklerden bir tanesi nedir başka? Yarısıdır değil mi? Yani 18'dir. 18 eşitleyebilir miyiz? Attık bu tarafa. Yine çift bir şey olmaması lazım. Çünkü tek ve çift sayılarda göreceğiz zaten. 2x artı 1 denilen ifade her zaman tek bir sayıya eşit olması gerekir. Çünkü x tam sayıysa 2x artı 1 kesinlikle tek sayıdır. 36'yı bölebilen en büyük tek sayıdan bahsedeceğiz. Ne bölebilir arkadaşlar başka?
9 böler değil mi? En büyüğü 9'dur. Yani atıyorum 3 de böler ama 1 de böler ama en büyüğünden bahsedeceğimiz için 9 yapmamız lazım. O halde 2x artı 1 sayısı 9'a eşitlenmesi gerekiyor. 1'i yolladık, 8 oldu. 2x'imiz 8 ise arkadaşlar 1x'imiz nedir? 4'tür diyeceğiz. Yani x'in en büyük değeri 4'tür diyeceğiz. Evet, ABC birer rakamdır diyor. Bir basamak çözümlemesi görüyorsunuz arkadaşlar. ABC toplamı kaçtır? Amacım her zaman 237 yani eşittirin karşısındaki ifadeye yaklaştırmak olsun buradaki sayıları. Yani 200'lü bir şey olduğu için burayı 2 ile 2 demem lazım ki 200 gelsin. 37'nin 30'u buraya 3 demem lazım ki 30 elde edelim. Buraya kalan 7'yi de yazdığımızda ABC toplamımız arkadaşlar 12 olduğunu görebiliriz. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Hemen yapalım. Yine çarpanları ayırma konusunda göreceğiz ama arkadaşlar bunu her yerde göreceksiniz. Bu iki kare farkı denilen olay matematiğin en çok bilinmesi gereken kısımlarından bir tanesidir. M kare eksi n kare dediğimiz olay nedir? M kare eksi n kare, iki kare farkı unutmayın. Bir çıkarma bir toplama yapıyoruz ve çarpıyoruz arkadaşlar. M eksi n çarpı m artı n dediğimiz n eşittir? 11 sayısına eşittir. Burada yine çok kullanacağımız bir şey var. Eğer karşı taraf bir asal sayı ise kesinlikle çarpanları 1 ve kendisidir. O halde eksili olan, çıkmış olanı 1, toplanmış olanı kendisi seçeceksiniz arkadaşlar. Bunu her zaman böyle yapmanız gerekiyor. O zaman M artı N toplamı kaçtır diye soruyor direkt. M ve N'yi ayrı ayrı da sorabilir burada. Direkt taraf tarafa toplayıp da M'yi N'yi ayrı ayrı bulabilirsiniz. Fakat bizden zaten şu an M artı N'nin toplamını sorduğu için cevabımız 11'dir diyeceğiz. Evet, bu testimiz de bitti. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize başarılar.